Ohtamış Mahallesi Derneği Yönetim Kurulu olarak yeni normalleşme sürecinde ilk toplantımızı gerçekleştirdik. Çok önemli konulara değindik. En önemli konulardan birisi bölgemizin gelişmesi için Ohtamış Türkmen Şenlikleri gündemimize geldi ve bunun bir durum değerlendirmesini yaptık. Ordu İl Hıfzıssıhha Sağlık Kurulu üyeleri ve birçok uzman doktorun önerilerini toplantı öncesinde şifai olarak almıştık. Onları masada değerlendirdik ve netice olarak Ohtamış Türkmen Şenliklerinin bu yıl yapılmaması yönünde yönetim olarak karar aldık. Her şeyden önce sağlık diyoruz, sağlıklı birey diyoruz. Evet, şenliği bu yıl yapamayabiliriz ki yapmayacağız. Sebebi de şu, biz bireyin sağlığını, toplumun sağlığını her şeyin üstüne tutuyoruz. Bugün ilimizde sürekli yapılan Hıdırellez şenlikleri, Mayıs 7 şenlikleri iptal olmuştu. Ki bu büyük şenlikler, bu şenliklerin dışında birçok şenlikler vardı. İşte Çambaşı yerli şenlikleri gibi. Onlar da büyük ihtimal iptal olacağı yönünde görüşümüz var. Burada insan sağlığını zorlaştırmama adına şenliği iptal ettik. Biz burada bu kararı alırken zaten İl Hıfzıssıhha Kurulu'nun, valiliğin bize müsaade etmeyeceği öngörüsüyle bu şenliği iptal ettik. Yoksa biz bu şenliği yapmayı çok istiyorduk. Ohtamış olarak bunu çok arzuluyorduk. Ulubey'de böyle bir şenliğin ilimize çok büyük katma değer sağlayacağını biliyorduk. Çünkü biz biliyoruz ki o şenlikle beraber Ohtamış Şelalesi gündeme gelecekti. Ohtamış Şelalesi'ndeki yatırımlar hızlanacaktı. Bölgemizin yatırımları hızlanacaktı. Ama ne yazık ki istediğimiz gibi olmadı. Ama sağlık olsun diyoruz. İnşallah biz bu pandemi sürecini hızlı bir şekilde atlatırız. Atlattıktan sonra ekonomi zaten çarkları hızlı dönecek. Biz bunun içerisinde bu kaybettiğimiz zamanı telafi edeceğimize sonuna kadar inanmaktayım.